Senin yanına gelirsin.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok bağırma.
Ben Gizem Durmaz.
Ben Yücel Durmaz. Durmazlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir videomuz vardı. O videomuzda soru cevap videosu olaraktan çekmiştik. Bugün dedik ki farklı bir video çekelim. Nasıl birbirimizi tanıdık ya da nasıl tanıştık.
Daha doğrusu.
Ha, öyle olsun. Bir videosu çekelim dedik. Ve e, bu videoda da nasıl tanıdık, nasıl tanıştık videosu olaraktan göreceksiniz. E, ilk videomuz zaten soru cevap olaraktan gitti. Hazır evdeyiz. Ve e, bu koronavirüsün evde kal hashtag'ine uğrayarak, uyarak biz dedik ki hazır evdeyken bir video çekelim.
Hayat öyle sar.
<laughs> Dışarıdan bu kokusu geliyor. Birbirimizi nasıl tanıdık? Sen başlayacaksın, ben başlayacağım. Ya da nasıl başlayalım? Nasıl istersin?
Biz birbirimizi nasıl tanıdık? Ben bebek mağazasında çalışıyordum. Aynı zamanda ikimiz de Scorp'tu değil mi? Tabii.
Scorp sosyal medya platformunu kullanıyorduk. İkimiz derken ilk baş ben kullanıyordum. Benim bayağı takipçim vardı oradan. Bayağı da izlenmelerim vardı. Scorper'dık, öyle söyleyeyim. Bizim bir alt grubumuz vardı. WhatsApp üzerinden şovlara, Fox'lara, işte ne bileyim bazı şeylere katılıyorduk. Hashtag hesabına katılıyorduk. Sonra e, hani ilk baş Scorp'u kullanan bendim zaten. E, takipçim.
Ben de kullanıyordum.
Ben en önce ben kullanıyordum. Sen yoktun piyasada.
Tamam hadi en önce, hadi en önce sen kullan.
Her neyse birbirimizi takip etmiyorduk. Dedik ki birbirimizi takip edelim. Değil tabii ki de. Sonra ben video izliyordum. Öyle geçiyordum. O sıra bana e, Scorp şey vermişti. Betcam'i vermişti. E, Betke sahibiydim. Sonra şey e, Scorp bana şey verdi. Şovumu öne aldı. Önerilenleri aldı. Fox'umu önerilenleri aldı. Bayağı hatta e, grubum e, sayemde puan aldı o gün. Ve e, Scorp'un da belli bir mecralarda mesela birinci olan gruplara, ikinci olan gruplara ve üçüncü olan gruplara şey veriyordu. Belli bir şekilde kazanç elde ediyordu. Atıyorum başkanlarına ya da grup yöneticilerine işte ne bileyim ufak bir miktarda para veriyordu.
Her neyse.
Benim de o gün e, Fox'un ve şovumdan ötürü önerilen iki tane önerilen almıştım. E, Üçüncü mü olmuştuk, ikinci mi ne olmuştuk? Para almışlardı. Filan filan Inter Milan derken falan filan. O sıra ben geceydi. Ee, geceydi. Geceydi, akşam üzeriydi. Iy, yapma, ne bakıyorsun?
Akşam üzeri gece olmuyor.
Dışarı göstereceğim size birazdan. Gece oluyor. Nasıl göster gece olmuyor akşam üzeri? Saat altıda yazdım ben sana, çok iyi hatırlıyorum. Akşam ezanı okunmuştu.
Tamam, altı gece mi oluyor?
Ne oluyor? Gündüz oluyor herhalde. Neyse.
Gece farklı bir şey.
Her neyse.
Karıştırma.
Gece akşam olmuyor mu?
Neyse arkadaşlar.
Akşam dur. Akşam ve gece bir şey diyeceğim.
Saat altıda <laughs> yormadır.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Akşam ne, gece ne?
Akşam normal altıdan sonra falan.
Akşam olduğu zaman hava ne oluyor? Kararmıyor mu?
Hafif, hafiften hafiften kararıyor.
Gece olduğu zaman tamamen kararıyor değil mi?
Gece dediğin yatma saatin işte.
Yok, şu an saat on bir ya da dokuz şu an, neyse artık yatıyor muyum ben? Yatmıyorum gece.
Tamam tamam hadi senin eşyan büyük olsun.
Really nigga.
Hı.
Her neyse ee, dedim tam öyle geziniyordum tabi o zamanlar ünlüyüm. Fenomenim babuş filan. Dedim ki Scope'da şöyle bir gezineyim bakayım, o zamanlar Fox gelmiş, Show'da gelmişti. Onu çekmeye yakındı filan. Sonra sen benim fotoğrafımı beğendin.
Hayır.
Fotoğrafımı beğen şey videomu beğendin.
Hayır. Videonu beğenmiş olabilirim.
Videomu beğendin. Fotoğrafımı beğenemezsin çünkü fotoğraf yoktu.
Hayır, hayır. O gün beni üzmüşlerdi. Profil resmimden dolayı. Normal ayakta durmuş bir şekilde elim şurada duruyordu. Bana bir sürü e, mesajlar, yorumlar, işte elin neden orada duruyor bilmem ne falan filan diye bir sürü hakaret etmişlerdi.
Aha. Aynen. Evet. Atav arkadaş daha yeniydi.
Sen de bana mesaj atmıştın.
Yeniydi. Sen benim videomu beğendin. Ben seni durduk yere nereden bulayım seni? Gizem diye mi arıyordum şeyde Scope'da? Yo. Ben seni durduk yere nasıl bulabilirim?
Keşfetten çıkmış olabilir miyim acaba?
<laughs> Yoktu. Scorp lütfen bana ulaş. <laughs> Yoktun. Yoktu yani, eminim. yedi sekiz tane ya var ya yoktu eminim.
Her neyse.
Sen benim Fox'umu beğendin çünkü görmüştüm. Bana tabi o zamanlar bekarsın, bekarlık, bekarlık mı? Bekarlık sultanlıktı ve e, sultanlıktı o zamanlar. <laughs> Padişahım çok yaşlı. <laughs> Filan. E, sonra şey, sen benim videomu beğendin.
Tabii.
Tabi o zamanlar videoyu beğendiğinde ne zaman böyle şeyine bakıyordum. Profil resmine bakıyordum.
Profiline
Profiline bakıyordum. Ve baktım ulan hoşuma gitti ilk bakışta.
stalkluyormuş.
Doğru. O zamanlar hoşuma gitti. İlk bakışta.
Tabii o zaman saçlarım böyle ne, ne rengiydi?
Niye bağırıyor? Bakır.
Bakır rengiydi, daha zayıftım. Makyaj falan çok güzel yapıyordum.
Ama bir şey söyleyeyim mi bak? Biz evlendik.
Kaşlarıma vurulmuştun sen benim.
Dur dur dur. Donuz gelme bir dur. Aslen e, Mart'a yaklaş.
Yapma.
Yok Mayıs. <laughs> Mayıs.
Mart geçti bismillahirrahmanirrahim.
Normalde işte bakıyorduk, hani sürekli bakıyordum ve senle ee, dediği gibi kaşlarına vurulmuştum ve hoşuma gitti. Hani açıkça konuşmak. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Evlilik insanları çok değiştiriyor. Neden diye sorarsanız bedenen çok değişiyor. Ruhen değişmiyor. Hala çocuk çocuktur. Hiç o fark etmiyor da. Bedenen çok değişiyor. Çok kilo aldım ben.
Sen ne demek istiyorsun şimdi?
Bedenen.
<laughs>
Yani kilo aldık. İkimiz de bayağı kilo aldık. İlk tanıştığımız gibi değildik. Her neyse. Tabii e, Scorp'tayım. Baktım çok hoşuma gitti. Ya bir anda ilk bakışta hoşuma gitti. O zaman yine beni yanlış anlama ama o zaman yine kızlarla konuşuyordum. Bir sürü kız vardı.
Evet.
Hakikaten yok değil, vardı yani.
Evet. Zaten senin evlendikten sonra bütün mesajlarını ben kendi ellerimle sildim.
Evet, bütün mesajlarımı o sildi. Doğru söylüyor. Bütün mesajlarımı gördü. İşte dedim ki ben bu kıza yazayım. Ben bu kıza yazayım. <laughs> Filan derken yazdım. Merhaba mı yazdım, selam mı yazdım?
Merhaba yazmış olman lazım.
Merhaba yazdım.
Selam yazsan duramazdım.
Merhaba yazdım. Sonra baktım cevap verdi. Çok hızlı cevap verdi. Çok hızlı.
Çünkü o arada geziniyordum.
Sonra ben de o gün şeydeydim.
Üstten dınk diye iniverdi.
E, kahvedeydim. Bizim köyde kahvemiz vardı. Kahvede kahvecilik yapıyordum.
Kahvede kahvecilik yapıyordum. O ne demek öyle ya?
Sonra ka- kıraathanede kahvecilik yapıyordum. Çaycılık yapıyordum. Heh. Her neyse.
Çay dağıtıyordu çaycı.
Sonra baktım mesajıma cevap verdim. Tabii onunla mesajlaşırken başkasıyla konuşuyordum.
Ama burada niye söylüyorsun şimdi?
Ama gerçeği sana söyleyeceğim.
Neden bunu şimdi böyle söylüyorsun?
Ama <laughs> tanıştık. Tanıştık derken konuştum. Mesaj attım. Dedim ne haber, ne ediyorsun diye. Dedi iyiyim falan, çalışıyorum dedi bebek mağazasında. Tabii o zamanlar şey diyorum. Kaç yaşın kaç? Ne yapıyorsun? Neredesin? İstanbul'dayım, burada mısın?
Standart.
Kız tavlama şekilleri. <laughs> Sonra ya, dur, bomba geliyor.
Tabii tavlanmadım hemen. Hemen tavlanmadım.
Dedim ki sevgilin var mı? Yok. Dedim sevgili olak mı? Bakın hiç dur durmadım o gün hiç.
Öyle demedin. Niye yalan atıyorsun?
Öyle söyledim. Vallahi öyle söyledim billahi.
Bak Scorp'u indirir mesajları çıkartırım sana.
Gözükmüyor ki. Gözükmüyor. Scope'u çok değiştirmişler.
Öyle bir şey demedin. Sen bana mesaj attın, tamam mı?
Dedim ki tamam.
Merhaba dedin, merhaba dedim.
Çok bağırmasana.
Ondan sonracıma sen bana şey dedin. Herkes dedin kafanı takma dedin. Herkes dedin farklı konuşabilir bu mecrada dedin.
Sen dedin ki resimle dedin dalga geçtiler dedin. Ben dedim ki sana sen dedim böyle mecraya kafanı takma.
Evet.
O dedim fasafiso hesabı yaptım sana.
Heh.
Sonra ben dedim ki sevgilim var mı?
Sonra sevgilim, hayır sevgilim var mı demedin.
Çok hızlı ilerlettim ya. Hız, konuşmayı hızlı ilerlettim.
Ondan sonra o cümleden sonra ben sana dedim ki ben şu an çalışıyorum, sana daha sonra yazsam olur mu dedim.
Ben olur dedim.
Sen de olur dedin.
Tamam, ben bir anda öne gittim.
Ben de
Öne geçtim bir anda, oraya söylemedim. Dedim ki sevgilim var mı? Sordum, sevgilim var mı dedim.
ben de yok dedim.
He, ben de dedim olak mı? Sevgili olak mı dedim. Sevgili olalım mı dedim. Senden dedim hoşlandım dedim.
Ee?
Evet öyle söyledim. Senden hoşlandım. <laughs> Tanımıyoruz birbirimizi dedin.
Evet, tanımıyorum.
Ben dedim tanıyoruz dedik mi?
Tanımıyoruz.
Tanımıyoruz. Her neyse dedim bir tanıyalım o zaman birbirimizi dedim.
Konuşmaya başladık.
Konuşmaya başladık. WhatsApp numaramızı attık.
Numaramızı aldık.
WhatsApp numaralarımızı attık.
WhatsApp numaramı.
<laughs> Numara, numaralarımızı verdik birbirimize.
Bu.
Hatta şey demiştik. İşe gidiyordun. Yok işten çıkmıştın. Çıkart, çıkartılacak mı? Dükkan bile kapanacaktı hatta.
Dükkan kapanacaktı.
Ah ben niye dokunmuyorum o şey.
<laughs>
Her neyse. Sonra biz bayağı konuştuk böyle. Tabii o zamanlar gençlik ateşi, sürekli mesajlaşmak gerekiyor falan. Dedik sevgilimiz var. Sonra Scorp şeyleri değil. Bu standart herkeste var. Scorp şeylerimiz değişti. İşte isimlerimiz değişti. Instagram'a şey yazdık. İşte baş harfimiz yazdık yoksa Yüce. Yok tarih yazdık tarih. Tarih ve kalp yazdık.
Hayır yazdım.
Sen yazmamıştın.
Ben yazmıştım.
Yazmamıştın Instagram'a.
Ha evet.
Ben yazdım.
Ben yazmamıştım.
Evet.
Çünkü o zaman aile, benim ailem bilmiyordu.
Bilmiyordu.
Ve benim Instagram adresimde bütün anne, baba, bütün sülale yani.
Sonra
Bütün sülalem takipteydi.
evet.
Gel de yaz yani oraya dank diye.
Sonra şey e, ben yazdım. Sonra aradan birkaç gün geçti. Hala konuşuyoruz sürekli aktif bir şekilde. Sen işten çıktın. Çıkartıldın. Dükkan kapanmıştı. Yok çıkmış mıydın?
Çıkmıştım.
Çıkmıştın aynen. Sonra o zaman konuşuyoruz hayırlı bir şekilde. Kuzenimin düğünü vardı. Yok nişanı vardı.
Nişanı vardı.
Aynen düğünü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düğünüyle evliydik biz. Nişanı vardı. Deniz kenarında böyle. Filan.
Tekirdağ'da.
Tekirdağ'da. Ya adres vermesene. Niye adres vermem? Belki Tekirdağ değil de Bolu diyecektim. <laughs>
Tekirdağ.
Her neyse.
Karantinada.
<laughs> Sonra şey dedim ki benim teyzemin kızının dedim nişanı var dedim, gelir misin nişana?
<laughs>
Dedi sen de hiç hayır, bu da hiç hayır demedi dedim.
Ben de hiç hayır dememişim ha, fark ettim.
Yok hayır demedi, düşüneyim mi dedi ya bir şey dedi.
Öyle dedim.
Düşüneyim dedim. Düşün dedim ama dedim gelmeni istiyorum falan. Tabii günler geçti böyle yavaş yavaş. Nişan yaklaştı. Dedim ki geleceğim.
Ağustos civarı. Ağustos'taydı değil mi? Tabii Ağustos'taydı. yirmi yirmi altı.
Çok oldu bu, nereden bileyim. Ben kendi evlilik gün yılımı bilmiyorum.
Tabii yirmi altı Ağustos'ta falandı.
Falan.
Dank.
<laughs> Bak.
<laughs>
Filan. İşte dedim ki bir dur dur.
Dokunduğum yerlere kaşınıyor.
Yapma. Şey dedim. Nişana gelir misin? Gelirim dedi. O zaman cebinde para yoktu. Çok iyi hatırlıyorum.
Tabii. Yol parası göndermişti bana.
Yol parası param yok dedi. Dedim o zaman dedim ben sana yol parası yollayayım. O zamanlar buradan İstanbul otuz lira mıydı?
Tabii otuz liraydı.
yirmi sekiz lira mıydı? O civarı bir şeydi.
otuz liraydı.
otuz yani çok ucuz. Şimdi pahalandı, altmış lira mıymış neymiş herhalde.
Uhu.
Tabii tabii yüzde yüz zam. Her neyse otuz lira ben bankayla yolladım. Hatta fazlasını mı yollamıştım ya? Bir şey olmuştu. Hatırlamıyorum. Yolladım. Bak bomba burada. Gittim aldım, bize o zaman kiralık abimin arabası vardı. Kiralık Linea vardı.
Hı. Asıl bombaya geliyoruz.
Gittim otogara. Ben tabii Gizem'i arayacağım etrafta. Gizem gelecek. Sanki Yeşilçam'daki gibi pembe panjurlu evimize gideceğiz, sarılacağız, geleceğiz filan filan derken ben şeyde bekliyorum. Garajdayım, otogardayım.
Tabii bu takım elbise giymiş.
Ben takımım cırtlak.
Kuzeninin nişanı var ya. Saçlı, saçlarının tepesi böyle sapsarı.
<laughs> Evet.
Ben şimdi onu böyle ayna gibi otobüsün içindeyim ama ayna gibi karşımda görüyorum.
Görüyor ama ben görmüyorum.
Ama bu beni görmüyor. Başka karıya gidiyor ben, ben diye. Sen otobüsten ilk inen karıyı ben zannet, aç kollarını karıya. Bir tokadı yapıştırmamış sana.
Ama şey şey e,
Aa, ben de içeriden takip ediyorum. Bu diyorum ne yapıyor, nereye gidiyor?
ama şey kadın indi ama bu kadar benzerlik yok.
Tabii benim boyumun bu kadar kısa olduğunu bilmiyordu.
Ben fotoğraflarda uzun diye biliyordum. Normalde kısaymış. Ben sonra kadın indi ama bu kadar benzerlik yok. Dedim bu bu kadar şişman olamaz. Senin eşimden sonra bu bu kadar şişman olamaz. Fotoğraflarda zayıf gözüküyor falan. Bu dedim bu kadar, ama dedim olsa dedim bu da idare, <laughs> idare eder.
Öyle mi dedin?
Hayır lan tabii ki de. Yani o mecazi anlamda filan.
He.
Tam böyle gittim. Karı bana şöyle bir baktı. Sonra geri gitti karı. Karı demeyelim, kadın diyelim. Çok abez oldu. Her neyse. Ya da hanımefendim diyelim.
Kadın.
Kadın. Yani kadın geri gitti. Ben bir kere şok oldum. Ben de gülüyorum. Gizem diyorum gelsene. <laughs> Gelsene buraya diyorum. O sıra baktım Gizem <laughs> arkamdan otobüsten geliyor.
Ben arabadan indim. Bakıyorum Yücel kadının peşinden.
Sonra baktık <laughs> bu.
Gözlerin mi yaşardı aşkım?
<laughs> Ay. Dedim ki bu bu değilmiş. Baktım Gizem geldi. Baktım. Aa.
Hayallerim Paris.
<laughs> Hayallerim suya düştü. Baktım ufacık boylu.
Yaşantımız Somali.
Ufacık boylu. Sonra baktım boyu kısa işte. Kilolu biraz. Hafif. Hafif kilolu. Bak çok kilolu demedim. Hafif kilolu.
Ee, sonra?
Aa. Dedim Gizem bu mu? İşte falan hoş geldik, hoş gittik. Lan arabaya bin gidiyoruz. Tabii benim saçlarım oluyor. Sapsarı saçlarım o zamanlar.
Çok güzel bir e, takım elbise var üzerinde. Kendisinin üzerinde beyaz bir tişört, üzerine çiçek, mavi bir he, mavi bir e, pantolon, üzerine çiçek desenli, maviydi.
Volenli bir tişörtüm. B K. Mavi miydi?
Ne renkti?
Griydi.
Ben gidiyorum ya.
Koyu.
Nasıl griydi ya?
Koyu griydi.
Ben onu mavi gördüm.
Çiçekliydi burası.
Tamam, gri olsun. Gri ile mavi zaten aynı şeymiş. Öyle derler.
Bam.
G- mavinin bir açığı griye gidiyor zaten.
Mavinin bir aç.
<laughs>
Benimki koyu gri, koyu siyahtan dönme.
Çiçekli bir şeyim vardı. Tamam, çiçekli bir şeyim vardı.
Ha, çiçekli bir şey.
Sonra tamam, lütfen kesmezsen devam etmek istiyorum.
Tamam.
Her neyse aldım işte, yukarı çıktık, teyzemlere geçtik. Ee, o zamanlar yemek yemek diyoruz. Falan yemeğe oturdu. Sonra yemeği bitti. Lavaboya gitti. O sırada biz tabii e, kaynana yani e, annemle e, babamla istişare yaptık bir anda. E, nasıl nasıl falan yaptı. İyi iyi dediler öyle. Tamam benim falan derken biz düğün nişana geçtik artık, nişan oldu.
Öyle mi dediler? Benim bundan haberim yok.
İyi dediler, ne diyecekler ya?
Ha?
İyi dediler, ne diyecekler ya?
Hı?
Her neyse filan tabii ıı, gözler üzerimde düğünde. Nişanda. Ben niye düğün diyorum buna ikide bir?
Bilmiyorum.
Nişanda gözler üzerime. İşte nişanı yüz yaptık, mağaza yaptık. Aa, Gizem artık eve gitmek zorunda. Evdeki kimsenin haberi, haberi yok. Büyük abinin haberi vardı.
Tabii.
Aynen, Tolga abisinin haberi vardı. Onun izniyle çıkmış zaten.
Her şeyi burada neden deşifre ediyorsun şu an?
Ama etmek zorunda kaldım. <laughs> Bir anda söyledim. Her neyse. Dedim ki araba da yoktu o zaman, otobüs de yoktu. Oraya gidecek otobüs de yoktu. Saat olmuş gece on iki miydi, on bir miydi?
Ben, biz abime geldiğimde saat üç falandı.
Tabii hemen hemen o civarı bir şey. Hadi dedim baba, hadi bas gaza gidiyoruz İstanbul'a, hem dedim dayımlarda falan kalırız. Sonra şeyde oturuyordu değil mi?
Çok rezil ve
Dur be dur. Şeyde oturuyor değil mi abi?
adres vermiyoruz ya.
İstanbul'da bir yerde oturuyor. Çok da uzak orası. Uzak yani, bulmakta biraz zorluk çektik. Hatta giderken yan tarafımızdaki şoför kaza yapmış, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, arabanın.
Araba takla attı.
Ne taklası be? Vurdu araba böyle.
Şey takla diyorum. Araba arkadan arabaya vurdu. Araba arkadan <laughs> arabaya vurdu.
Araba arkadan arabaya vurdu.
Araba gidiyordu. Bir de araba arkasına şöyle değdirdi. Bu araba döndü bir anda. Tam bize geliyordu. Son anda kurtardık.
Çat dedi vurdu.
Aynen durdu bir de orada. Hemen durdu. Filan. Tabii öteki vuran
Aramızda böyle on beş metre falan yoktur herhalde, değil mi?
ne olmuş ya? Tükürsem camdan gelecek belki. Can, yan cam, camımdaydı. Her neyse. Vuran araba kaçtı. Ona bir şey olmadı. Vurduğu araba kazaya karıştı filan. Biz sonra Gizem bıraktık İstanbul'a. Bana bir baş ağrısı filan derken biz İstanbul'dayız artık. Uyuduk kalktık. Yola düştük bu sefer.
Ben dedim bizim aile, abi kendi aileme dedim ben annemi kaçıracağım. Olmaz, yapamam, ne demek, ne demek derken
Ben kendim kaçtım.
Gizem'e dedim ki yarın kaçıyorsun. Aradan yine bayağı bir zaman <laughs> geçti. Gizem'e dedim ki yarın kaçıyorsun. Tamam dedi. Gel kendine fındık getir, ceviz getir. Demedim. Fındık getir dedim ama. F- şey, gel kendine fındıkla ceviz getireceğim dedim.
Evet.
He. Ben dedim ki tamam dedim, gelirken getir.
Cevizi alamamıştım ama fındığı almıştım.
Fındığı aldı. Bir arkadaşı yardım etti. Eşyalarını ona bıraktık.
Buradan, buradan selam olsun.
Bıraktı. Sonra e, Gizem dedi ki ben de otogardayım. Çıktım geliyorum. Tamam, iyi, hoş, çok güzel. Sonra Gizem eve geldi fındıklarla. Cevizi alamadık, fındık geldi. Sonra ben çatır çatır fındığı yedim. Sonra e, sabahlara kadar jandarma, karakol, jandarma, karakol yaptık. Anneleri şikayetçi oldu. Tabii Gizem'in o zaman yaşı reşitti, tutuyordu. Gizem de zaten kendi isteğimle geldim. Ve kendi, aynen e, kendi isteğimle buradayım dedi.
Dedi.
Sonra işte düğünümüzü yaptık. Ufak bir bebeğimiz de oldu.
Evlendik.
Sonra evlendik, mutlu mesut olduk. Hani bazı şeyler diyorlar, ben buna hiçbir zaman inanmıyorum bak mesela. İnternette tanıştığın insanlar, insanlar güvenilir değildir. İnternette tanıştım. dört seneye gireceğiz değil mi?
Evet.
Aynen dört sene, dördüncü senemize gireceğiz. Ha ufak tefek yanlışlarımız oldu. Hani e, biraz aksiyonlu hayatımız oldu. Ama olsun. Belki bu böyle olmasın daha iyi olabilirdi.
Kızımız iki yaşına girecek.
Aynen kızımız iki yaşına girecek. Ama bayağı mutlu mesut yaşıyoruz. Tabii hani dediğim gibi internetten güvendiğiniz insanlar sizi yarı yolda da bırakabilir. Tam manası sizinle hayatta kurabilir.
Siz yine de herkese güvenmeyin.
Ha, kalkıp da herkese güvenmeyin ama eşimle beraber Scorp sosyal medya platformunda tanıştık biz. Ve nereden baksak dediğim gibi tabii dördüncü yılımıza gireceğiz. Ve hayat devam ediyor bizler için. Ha, tabii yine söylüyorum, eşime de kendime de söylüyorum. Hani insanlar e, sever, çok severler ve bir gün bazen kafaları uyuşmaz. E, tatlıyla ayrılmak en mantıklı olan şeydir. Ha, tatsızlıkla ayrılmak çok saçmadır. Ha, yarın bir gün ne olacağımız belli değildir. Ama dediğimiz gibi ben şu an eşimden gayet memnunum ve mutluyum da. Ve e, hani internet tanışmayla oluyormuş be. <laughs> Olmuyormuş değil yani, oluyormuş. Allah herkesin hani yuvasını ha, gönlüne göre versin ve ayrıyeten yuvasını böyle sağlamlaştırmak için hani kendileri yardımcı olsun kendilerine.
Gönlüne göre versin.
İnşallah Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz derler ve e, hakikaten normal. Hani benim tanışma fikrim bu şekilde. Böyle tanıştık ve böyle hayatımız devam ediyor. Farklı bir şeyimiz olmadı. Ee, Sizler de ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelmesini istiyorsanız şuraya veya şuraya bıraktığımız abone ol butonuna basıyorsunuz.
<laughs> Ora bura değil.
Şuraya da olabilir bence.
<laughs> Olmuyor mu? <laughs> Olmuyor.
<laughs> Niye?
Oraya basamıyorlar. Altta duruyor genellikle.
Her neyse tamam, oradan olun.
Aynen.
Oradan olun.
Abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmazsanız, paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Bizim hikayemiz bu kadardı.
Ha bir de şey, Durmazlar Official'a da hani yazabilirsiniz. Mesela şeyi çok merak ediyorum. Hani sizin hikayeniz varsa hikayenizi de paylaşmak isteriz ya. Paylaşalım bence.
Tabii.
Aynen. Hikayeniz varsa hikayenizi paylaşalım. Bir video hatta yer verebiliriz hikayenizi. Hani öyle bir şey olursa Instagram adresim e, banner sayfamda yazıyor zaten. YouTube hesabımın sayfasında yazıyor. Hani oradan Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir hikayeniz varsa hikayenizi dinlemek isteriz. Ve öyle bir videoda paylaşabiliriz yani. Niye olmasın? Bence olacağını düşünüyorum. Durmazlar kanalından herkese sevgiler, saygılar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.